Yangın var!
Bekçi baba! Bekçi baba! Yangın nerede?
İstanbul'un simgelerinden Beyazıt Kulesi. Bu gördüğünüz kule aslında tam üç kez inşa edildi. Yangınlar ve isyanlar onu defalarca yıktı ama o her seferinde yeniden yükseldi. Bugünkü etkileyici taş yapının mimarı ise çok önemli biri. Balyan ailesinden Senekerim Balyan, Dolmabahçe ve Çırağan Sarayları gibi nice ikonik esere imza atan bu aile, Osmanlı mimarisine damga vurdu. Cep telefonları yokken yangınlar buradan haber verilirdi. Gündüz sepet, gece fener sallanır, rengine göre yangının yeri anlaşılırdı. İlginç değil mi? Kulede yaşayan köşklüleri duydunuz mu? Bu gözcüler burada nöbet tutar, hatta Ramazan'da iftarlarını bile yaparlarmış. Bugün ise bambaşka bir sinyal veriyor. Hava durumunu, renkli ışıklarıyla yarının açık mı, yağmurlu mu olacağını söylüyor. Beyazıt Kulesi sadece bir yapı değil, tarihin canlı tanığı. Bu ilginç bilgileri biliyor muydunuz? Yorumlarda paylaşın.